Merhaba, bugün Karaköy poğaçası yapıyorum. Malzemelerimiz 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 100 gram tereyağı, 2 yumurta, bir tanesinin sarısı üzeri için kullanılacak. 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı limon suyu, tuz, üzeri için susam, çörek otu, içi için önceden hazırlamış olduğum, kavurmuş olduğum karabiber de ilave ettim. Ispanağım var. 5 su bardağı elenmiş unum var. 1 paket kabartma tozu koyacağız. Evet. Şimdi hamurunu hazırlıyorum.
Evet, hamurumuzu 10-15 dakika kadar beklettik. Bu yağlı bir hamur. Fazla yoğurmamız gerekmez. Çok yoğurursak hamur bozulabilir. Ama Karaköy poğaçasını mayalı yapabiliriz. O zaman istediğiniz kadar yoğurabilir ve bekletebilirsiniz. O hamur hiçbir zaman bozulmaz. Bakalım olmuş mu? Evet, şöyle kontrol ettiğinizde görüyorsunuz yumuşak bir hamur elde ettik. Ve ben tam buğday unuyla yaptım. Rengi de onun için biraz koyu. Şöyle gayet yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi şekil vereceğim. İçini ıspanaklı yaptım. İsterseniz peynirli, maydanozlu, isterseniz haşlanmış patatesle soğanı kavurup yapabilirsiniz. Kıyma soğan koyabilirsiniz. Hepsi çok çok güzel olacak. Şöyle avucunuzun içerisinde güzel şekil veriyorsunuz. İçini çok severseniz çok koyarsınız. Az severseniz az koyarsınız. Şu şekilde yerleştiriyorum ve kapatıyorum. Tepsime sıralıyorum. Büyüklüğünü yine istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bazen biraz büyük, <laughs> bazen biraz küçük yapıyorum. Elinizin altında sünger gibi yumuşacık. Ispanağın suyunu da süzdüm. Öyle kavurdum. Şöyle görüyorsunuz. Çok da güzel oluyor. Karaköy poğaçasını isterseniz çok fazla yapıp, iki ölçü yapıp buzdolabında koyabilir, bekletebilirsiniz. İstediğiniz zaman ılık yapıp servis yapabilirsiniz. İsterseniz ılıkken buzluğa atabilirsiniz. Buzlukta da bir ay, 1,5 ay kadar bekleyebiliyor ve hiçbir zaman tadı da bozulmuyor. Hazır olmuş oluyor. Çocuklar için çok güzel aperatifler, dışarıdaki yiyeceklerden çok çok daha sağlıklı. İçerisinde proteinleri, her şeyi mevcut. Yeter ki onların istediği içi hazırlayın.
Hamurunu isterseniz istediğiniz undan tercih edebilirsiniz. Ben tam buğday ununu tercih ediyorum. Olmadığı zaman beyaz un kullanıyorum ama tam buğday ununu her zaman daha sağlıklı buluyorum. Çünkü lif oranı yüksek. Beyaz undan kaçınmamız gerekiyor. Bardağınızın büyüklüğüne göre de un miktarı değişebilir. Sert bir hamur yapmamanız gerekir. Şöyle yumuşacık sünger gibi. 2 yemek kaşığı ayçiçek yağıyla yumurtanın sarısını güzelce karıştırıyoruz. Şimdi üzerine süreceğiz. 180 derecelik fırında 35 ile 40 dakika arasında 35-40 dakika pişmesi için yeterli. Poğaçalarımızı hazırladık. Fırınımızı ısıttık. 180 derece. Orta bölümüne vereceğim. Olmuş, harika. Şunu biraz daha pişireceğim.